Evet, yolun sonuna geldik yavaş yavaş. Orijinal radyatörümüz geldi. Şurada bir kitapçığı var. Neyin nesi? Garanti belgesi muhtemelen. Uzun uğraşlar sonucu getirttirdik. Ürünümüz orijinal. Mahle. Şimdi radyatörümüzü montajlayacağım. Fanımızı montajlayacağım. Aracın suyunu dolduracağız. Ondan sonra tekrar devam edeceğim. Evet, radyatörümü montajladım. Bağlantı ayaklarını da aynı şekilde şöyle montajlayacağım. Bu şekilde duracak. Tabii cıvatası eksik. Evet, bağlantı ayaklarımız da tamamlandı. Şimdi su hortumunun montajını yapacağım. Radyatörün üzerindeki ve alt üst hortumlar takılacak. Ondan sonra ilk suyumuzu doldurup tekrar marş edeceğiz. Evet. Aracımızın ilk suyunu verdik. Antifriz dolumu yapmadım. Kaçak olabilir, radyatör delik olabilir. Sıfır bile olsa başımıza gelebiliyor bazı bu tür şeyler. Şu an için motoru çalıştırdık. Suyumuz dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Motor bir ısınsın. Kendine bir gelsin. Ondan sonra veri değerlerine bir bakalım. Eksiğimiz fazlamız nedir ne değildir. Tekrar analizlerini yapacağız. Ona göre de işlemler yapılacak tabi. Kayış takımları değişecek. Triger takımları değişecek. Buranın üst bagaliti alınacak, takılacak eksiğimiz var. Evet, aracımızı bitirdik. Akü gerilimi 13.6. Avans değerleri 4.0'da. Enjektör değerleri 3.5'larda. Bobin şarj süreleri 2600'lerde. Vuruntu sensörü voltajları gayet normal. Emiş basıncı bir tık yüksek. Zaten trigeri değişecek. Trigeri değiştirirken de bu basınç olaylarını tekrar baz alacağız. Aracımızın son çalışma sesi bu şekilde.
Oksijen sensörünü tekrar yerine taktım. Burada içeride bir sıkıntı varmış. Onu hallettim. Sensör değişimine ihtiyacımız şimdilik yok. İlerleyen zamanlarda durum neyi gösterir bilemiyoruz tabi. Şu an için aracın siyah duman atma gibi bir problemi kalmadı. İlk çalıştığında bu şekildeydi. İçindeki biriken kurum. Şimdi dip gaz yapacağım. Motor yeteri kadar ısındı. Gördüğünüz gibi hiçbir olumsuzluk yok. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir şey daha var. Her zaman söylediğimiz, önemli belirttiğimiz. Ha bu nedir? Ha bu Amerikan Park mıdır? Afrika Park mıdır? Ha bu arabaların baş düşmanı, can düşmanı. Görüyor musunuz? Tesisat ne halde? Şuna bakın. Bunların amacı ne yani? Bunu ne diye yaparlar? Ne diye üretirler? Bunların arabaya ne faydası var? Hiçbir faydası yok. Bolca zararı var. Hat kesiyorlar. Hattı oradan oraya bağlıyorlar. Ne oluyor? Kenarlarından ışık yanıyor. Bilmem ne oluyor. Gereksiz gereksiz, lüzumsuz şeyler. Aynısı burada da var. Bakın. Arkadaşlar. Arabamız yanıyor. Niye yanıyor? Arabada yangın çıkıyor. Niye yangın çıkıyor? Sebep bunlar. Aha burada. Şu. Bunlar iptal edilecek. Farları şimdilik bir takacağız malum. Dışarı çıkmam lazım. Netice itibariyle motorun işi elektronik olarak tamamen bitti. Mekanikte trigger'e gireceğiz. Kayış bölümüne bakacağız. Devam edeceğiz bakalım. Evet, triger bakımlarımıza geldik. Eksantrik kapaklar söküldü. Kayışımızın durumu. Gördüğünüz gibi aşırı derecede çatlamalar mevcut. Eli kulağındaymış. Alper Ustam iş başında her zamanki gibi. Kompresör saatimiz birinci göze takılıyor. Aparatlarla yaptım, aparatlarla yaptım diyorlar ya. Aparatlar böyle. Bir de bu aparatları kullanmak var tabii. Kullanabilmek var. Aparatı kullanabilmek esas ustalık. Aparatla takılmış olması bir şey ifade etmiyor.
Yeni aparat var.
Yeni kayışımız. V kayışı değişecek. Ne dedi buna satan adam? Alman mı dedi?
Alman malı.
Alman malıymış. Şöyle.
TM.
Güzel bir markaya benziyor. Triger setimiz SNR marka. Şimdi bunlarda iki tane eksantrik var biliyorsunuz. Bu eksantriğin şu ön taraftakinde okuma sensörü var. Arka taraftaki boş. Liberty modellerin ve 98 modellerin hepsinde bu şekilde çıkar. 2001 modellerde daha değişik çıkar.
Bir tanesi
Araç şimdi eksantrik kapakları takıldı. Aparatları. Bu tam oturuyor ön taraftaki emme, egzoz tarafındaki gördüğünüz gibi yatağına oturmuyor. Bunun cıvatalarına kadar sıktık. Burada yok.
işaretlemiş.
Zaten buradaki yerlerini de şöyle işaretle yapmışlar. Arka taraftaki kaçık, ön taraftaki nispeten doğru. İşaretlemeyle değil, sıfır noktasına getirip ondan sonra
Bak kaç diş kaçmış bak.
ayar yapılması lazım. Burada V kayışı var. V kayışının hali bitik.
Acayip bir de bak.
Bu esnada aracın altına bakıyoruz. Aracın tablaları yeni değiştirilmiş. Şöyle baktığımız zaman gözüküyor zaten. Tablalar yeni değiştirilmiş. Fren balatasına ihtiyacımız olacak ilerleyen zamanlarda. Araç bizde kalırsa eğer. Evet, kayışımız çıktı.
Baksana çatlak hep hiç.
Kayışlar bitik durumda.
Görüyor musun?
Maalesef çok kötü. Tam vaktine gelmiş. Tam zamanına gelmiş. Kayış ölü.
Adam kaç diş. Bak adamın işaretlediği yer bir diş kaçık.
Şimdi ayarına bakıyoruz. Oturdu mu orası?
Oturdu.
Orası şimdi oturdu. Bir
Boyayı görüyor musun? Adamın ayarladığı bir diş kaçık.
diş kaçılmış. Gördüğünüz gibi egzoz tarafı bir diş kaçık.
Aparat.
Evet, triger kayışımız takıldı. V kayışımız takıldı. Motorumuz çalışıyor. Eskisinden daha sessiz, vibrasyon olarak daha düzgün. Hiç sarsıntı yok. Sentesi milimi milimine ayarlandı. Bu işi de bitirmiş olduk. İlerleyen zamanlarda yine karşımıza çıkan olumsuzlukları sizlerle paylaşacağım. Sıra bir lastik takımına geldi ama bakacağız bakalım durum neyi gösterecek. Ona göre bir şeyler yapacağız.
Hileden yaparlar.
Alper Ustam şimdi aracı cihaz bağlayacak. Emiş basınç değerleri 380'lerdeydi. Bir de şimdi kontrolünü yapacağız. Evet. Triger ayarlarımız yapıldı. Enjektör sürelerimiz 2900'lere kadar düştü. Basınç değerimiz 350 bara kadar düştü. Şu anda arabanın işlemleri tamam.
349, 349.
İdeal seviyeleri ya 340, 330, 350 o civarlar gayet stabilliğini gösterdiği birimler. Evet Alper Usta, eline koluna sağlık, sana tekrardan teşekkür ediyoruz.
Başkan ne demek ya?
Fiat'ın, Marea'nın mekanikte duayeni. Herkese de şiddetle tavsiye ediyoruz zaten. Yukarıda telefon numaraları var. Bu tür işlemlerde kendisiyle irtibat kurup iletişime geçip aracınızı gönül rahatlığıyla her türlü teslim edebilirsiniz.